Orta Çağ'da Türklerin komşu ülkelerle yaptıkları ticarette ödeme aracı olarak kullandıkları disk şeklindeki gümüş paraya verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Cevap B seçeneği arkadaşlar, satir. Türklerin ticarette ödeme aracı olarak kullandığı gümüş paradır. Çav, Uygurlardaki kağıt paradır. Bakın, Uygurlardaki kağıt paraya çav denilirdi. Kamdu da Göktürklerdeki madeni paradır. Göktürk madeni diye yazdım. Peki parşömen nedir? Parşömen de Bergama Krallığı'nda hayvan derisinden yapılmış olan kağıttır. Kağıt. Deriden yapılan kağıda parşömen deniliyor. Papirüs de bitkilerden yapılan kağıttır. Mısır'da, Mısır uygarlığının bitkiden yapmış olduğu kağıda da papirüs denilirdi. Bu kelimelerin anlamlarını da açıklamış olduk. Cevap B seçeneği. Orta Çağ'da görülen feodal sistemde koruma altına giren ve korumayı kabul eden kişilere verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Koruma altına giren tabi olan, tabi olana vassal denir. Himaye edene de, korumayı kabul eden de himaye edendir. Buna da süzeren denirdi. Cevap B seçeneği. İngiltere'de 1215 yılında Magna Carta ile Kral Yurtsuz John halk ile bir sözleşme yaparak yasalara uymayı ve keyfi uygulamalar yapmamayı kabul etmiştir. Buna göre Magna Carta ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Burada yasalara uymak ve keyfi uygulamalar yapmamak demokratikleşme yolunda bir adımdır. Kralın yetkileri sınırlandırılıyor. Mutlak otoritenin yetkileri sınırlandırılmış oldu ama krallık rejimi son bulmadı. Burada 1 ve 2'ye ulaşılır. Cevap D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ'da Doğu Roma İmparatorluğu ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Doğu Roma'dan kastımız Bizans arkadaşlar. Biz Bizans İmparatorluğu diyoruz sürekli. Aslında Doğu Roma İmparatorluğu. Peki hangisi yanlış bununla ilgili? A. Kurulduktan sonra Orta Çağ boyunca varlığını sürdürmüştür. Doğru. Doğu Roma İmparatorluğu 395 yılında kuruldu. 1453 yılında yıkıldı. Zaten Orta Çağ'da işte bu süreler arasında. B. Katolik mezhebini benimsemiştir. Yanlış. Bizans Ortodoks mezhebini benimsemişti. Bu yüzden sorunun cevabı B seçeneği oluyor. Ama diğerlerini de okuyalım. Başkenti İstanbul'dur. Anadolu, Suriye, Filistin ve Mısır'a hakim olmuştur. Türk İslam devletleri ile mücadeleleri var. Selçuklularla var. İşte Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu. Onlarla mücadele etmiş. Eyyubilerle mücadele etmiş. Bunlarla mücadeleleri var. Cevap B seçeneği.
Orta Çağ başlarında Asya'da İran ve Irak topraklarında hüküm süren devlet aşağıdakilerden hangisidir? İran ve Irak topraklarında hüküm süren devlet Orta Çağ başlarında yani 390, 350'li, 400, 450'li yıllarda Sasanilerdir arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Memlükler 1250 yılında Mısır'da kuruldular. Tolunoğulları 968 yılında Mısır'da kuruldu. Eyyubiler 1174'te Mısır'da kuruldu. Karahanlılar 840 yılında Orta Asya'da kuruldu. Bize soru neyi soruyor? Orta Çağ başlarında İran ve Irak'ta hüküm süren, cevap B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ'da soylulardan oluşan toprak sahiplerinin kullandığı ünvanlardan biri değildir? Şimdi hangisi soyluların ünvanlarından değil? Lord, Dük, Baron, Kont. Bunlar soyluların ünvanları. Patrik ise dini bir ünvandır. Ortodokslardaki kilisenin başı olan kişiye başrahibe patrik deniliyordu. Bu cevap C seçeneği. Orta Çağ'da Germen krallıklarında meşruiyetin kaynağı olan halkın yerini zamanla kilise almaya başladı. İktidarın Tanrı'dan kaynaklandığını söyleyen kilise, yeryüzü hakimiyetinin Tanrı tarafından papaya verildiğini savunuyordu. Tanrı iktidarın temsilcisi olarak kabul edilen Roma Katolik Kilisesi'ne göre adaletli bir yönetim için Hristiyanlık dininin esaslarına uygun bir devlet ve toplum düzeninin kurulması gerekiyordu. Bu bilgilere dayanarak yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Kilisenin toplum üzerindeki etkisinin arttığına ulaşıyoruz. Çünkü meşruiyetin kaynağı halk yerine kilise olmaya başlamış. Merkezi krallıkların güçlü olduğu ile ilgili bir fikir edinemiyoruz. Ama siyasi meşruiyetin kaynağının din olduğuna ulaşıyoruz. En başta demiş, meşruiyetin kaynağı kilise olmaya başlamış. Buradan 1 ve 3'e ulaşılabiliyor. Cevap D seçeneği. Orta Çağ'da toprak mülkiyetine sahip olma hakkının belli kişilere tanınmasının unsurlarından hangilerini ortaya çıkardığı söylenebilir? Bu sınıf ayrımını ortaya çıkarmıştır. Belli kişilerin toprağı varken belli kişilerin olmaması sınıf ayrımı demektir. Bu da feodaliteye ve kast sistemine neden olmuştur. Artı ürün üretimle ilgili bir durumdur. Yani tarımla uğraşan toplumlarda ürün fazlasına artı ürün denir. Yukarıda bundan bahsetmemiş, toprak mülkiyetinden bahsedilmiş. 1 ve 2'ye ulaşılabilir. Cevap D seçeneği.
Geçmişi M.Ö. 5. yüzyıla kadar giden Kral Yolu aşağıdaki uygarlıklardan hangisi tarafından oluşturulmuştur? Kral Yolu Anadolu'dan başlar, Persepolis'e, Ninova'ya kadar, Mezopotamya ve İran'a kadar devam eder. Kral Yolu'nda yapan M.Ö. 5. yüzyılda Anadolu'yu ele geçiren Perslerdir. Cevap A seçeneği. Orta Çağ'da Bedesten ve Arasta gibi yapıların aşağıdakilerden hangisine yönelik hizmet verdiği söylenebilir? Bedesten ve Arasta ikisi de ticari mekanlardır. Bedesten'e kapalı çarşı diyebilirsiniz. Arasta'da kapalı çarşının içindeki sokakları düşüneceksiniz. Aynı esnaf grubunun bir sokakta bulunduğu yere Arasta denir. Mesela ayakkabıcıların olduğu bir sokak, buna Arasta deniyor. İşte bakırcıların olduğu sokak, buraya da başka bir Arasta deniyor. Bakırcılar Arastası gibi. Bu şekilde cevap B seçeneği. Günümüz Avrupa hukukunun temeli sayılan 12 Levha kanunlarının hazırlanmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? 12 Levha kanunları Roma'da Patrici Pleb mücadelesi sonucunda hazırlandı. Toplumsal barışı sağlamak için hazırlandı. Cevap C seçeneği. 13. yüzyılda İpek Yolu üzerinden Çin'e yaptığı seyahati ile tanınan Venedikli seyyah aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Marco Polo, D seçeneği arkadaşlar. Peki diğerleri? Mesela Magellan, dünyanın etrafını arkadaşı Elcano ile birlikte dünyanın etrafını dolaşan ilk denizcidir. Bu seyahati arkadaşı Elcano tamamlamıştı. Bartolomé Diaz da Ümit Burnu'nu bulan Portekizli denizcidir. Portekizli denizci Avrupa'dan çıkmış olduğu seyahati sonucunda Afrika kıtasının en güneyine ulaşmıştı. Strabon da Romalılar döneminde yaşamış olan coğrafyacıdır. Kendisi de Amasyalıdır. Cevap D seçeneği.